Merhaba arkadaşlar. Kısa videoda copy paste olayını göreceğiz. Ne olarak copy paste? Herhangi bir dosyadan, örneğin böyle mevcut bir projeden bir objeyi başka bir projenin içine gönderme hadisesi. Bunun için normal şartlarda ne yapıyoruz? Objeyi seçiyoruz. File'dan Save Selected deyip ayrı kaydediyoruz. Bu da bize zaman kaybettiriyor idi. Şimdi her şey scriptler sayesinde biraz daha kolay olacak. Bakın burada copy paste olarak daha önce benim kurduğum scriptler. Şimdi burada size nasıl kurulduğunu anlatacağım. Ee, bu ücretsiz script'i açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında linkini bırakacağım. Oradan indirip kurabilirsiniz ücretsiz olarak. Şimdi öncelikle buradan scripting bölümüne geldiğimde indirdiğim script'i run script diyerek scriptler klasörüne attığımda şu oluyor kendisi, copy paste object. Buna tıklayıp open diyerek olayı hafızaya aldırıyoruz. Bu bir. İkincisi, buraya iki tane buton ekleyeceğim. Copy ve paste butonu olacak. Bunu nasıl başaracağız? Şöyle yapıyoruz. Buradan Customize Custom User Interface diyoruz. Arayüzü. User Interface açılana kadar şu an bekliyorum ve açıldı. Buradan Toolbar bölümünden, Toolbar'a ekleyeceğim için Toolbar bölümünden yapacağım şey, buradan All Commands bölümünden direkt C G Tool bulmak. Bakın iki tane, hem copy hem paste, kopyala yapıştır. Buradan yeni bir buton oluşturuyorum. Buna copy diyorum şöyle büyük harflerle ve OK düğmesine basıyorum. Nereye gitti o buton? Bakın şurada. Şurada bir butonum var. Bunu copy'yi şöyle sürükleyerek bakın buraya bırakıyorum ve sağ klik Edit Button Appearance bölümüne tıklayarak düzenle diyorum. Şuraya silip yukarıyı copy, aşağıya da komple silip copy dediğimde, OK dediğimde artık copy tuşu hazır. Bunu ne yapıyorum? Şöyle getirip üstteki toolbar'ın yanına yapıştırıyorum. Bir tane daha new diyorum buradan bir menü bölümü oluşturuyorum. Paste diyorum buna da. Hemen bakın buraya geldi. Küçük bir ikon. Şunu şöyle sürükleyerek paste'ı üstüne getiriyorum. Sağ klik Edit Button Appearance diyorum. Buna da paste Paste olarak yazıyorum. OK diyorum. Ve onu da buraya şöyle copy'nin yanına bırakıyorum. Save dediğimde arayüzü Max Backup U I'nin üstüne de kaydedebilirsiniz. Workspace'e de kaydedebilirsiniz. Fark etmez. Üstüne kaydediyorum dedi. OK dedim. Bakın şu an save beklemede ve otomatik olarak kaydetti. Şimdi olay şu. Benim burada bir arabam var. Arabada herhangi bir map, kaplama, texture yok. Dolayısıyla rahat bir e, copy paste yapabilirim. Araba seçiliyken şuradan copy'ye basıyorum. Hafızaya aldı. Hemen yeni sayfama geldim. Boşluğa tıkladım. Paste dedim. Şöyle ekran biraz silkelendi. Zoom dedim. Gördüğünüz gibi araç ne yaptı? Buraya geldi. Mesela texture'ı olmayan şu. Hide Unselected. Sokak lambasını seçelim. Şöyle. Herhangi bir texture yok. Yani kaplama yok. Copy dedim. Hafızaya aldı. Yeni dosyama geldim. Paste dedim. Gördüğünüz gibi içeri geldi. Peki eğer kaplama olsa ne olacaktı? Bakın sevgili arkadaşlar. Eğer her şeyi bir klasör içinde çalışıyorsanız, yani bir klasör altında çalışıyorsunuz ve e, her şeyi aynı dosyanın, yani aynı klasörde kayıtlı dosyanın içine paste edebilirsiniz. Ama X klasöründe bir çalışmayı Y klasörün içine almaya kalkarsanız, mesela bu çimi alacaksınız. Gittiniz, copy dediniz. Yeni bölüme girip paste dediğinizde bakın map'i yok. Texture'ı yok. Dolayısıyla bu çimin map'ini de ne yapmanız lazım? Bu dosyanın bulunduğu klasöre atmanız lazım ki texture'ları da çıksın. Ama kaplaması olmayan objeler için birebir çok seri bir şekilde ne yapıyor? Alıp bunu bu şekilde gönderebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dolayısıyla bir script'te de her şeyi hızlandırmış olduk. Her türlü sorunuzu açıklamalar ve yorumlar bölümünde yapabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.